Çakıyı aldın mı?
E, bugün e, hasır otunu çok e, soruluyor hasır otu. Hasır otu aslında çok aşina olduğumuz, gördüğümüz, çevremizde olan bir bitki. E, su kenarlarında zaten çok çıkar. Bir de tabanı ıslak olan yerlerde çok çıkar. E, bu e, Aralık ayındayız. As, e, çok şu an sertleşmiş, gelişmiş durumda. Temmuz ayından işte Ekim ayına kadar çok rahat toplayıp yapabileceğiniz, hani kurutup ıslatıp yapabileceğiniz bir bitki. O zaman daha yumuşak oluyor. Ee, şimdi erkeğinden dişisinden bahsedeyim. Bu tohum veren erkeği. Tohum veren erkeği. Ee, bu bitkiyi toplamıyoruz. Erkek olan sert oluyor. O, bu toplanmıyor. İşlenmesi çok zor. Hani gençken toplanabilir, o zaman tohum yok, belli olmuyor da şimdi toplanmıyor. Tohum çıkmaya başladıktan sonra toplamıyoruz. Bu da dişisi. Tohumu olmayan dişisi. Ben e, toplayacağım, yine kurutacağım. İşleyebilirim. Bunu e, kurutup işleyebilirim. Ama daha böyle gençken daha güzel oluyor. Daha e, istediğimiz forma sokabiliriz. E, çatlamaz, e, ayrılmaz. Daha esnek olur. Yıkıyoruz. Tohumsuz. Yani şunda tohum var, bunda yok. Yani görece daha taze bu. Sonradan çıkmış, bak daha yumuşak. Otumuz bu. Uca doğru inceliyor. Bu yaprak. Aslında yaprak.
Evet, ıslatıyorum güzelce kullanmadan önce güzelce ıslatıyorum. Ee, bu örgülerde istediğimiz uzunlukta yapabiliriz bu örgüleri eklemeler yaparak. Sonra rahatlıkla istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Ee, benim tercihim genelde işte böyle uzun şeritler e, örüp e, kullanmak oluyor.